Son dakika bilgisi de ulaştı haber merkezlerine. Bursa'da bir deprem daha meydana geldi. Gemlik ilçesindeki depremin büyüklüğü 4,2 olarak açıklandı. 12.57'de meydana gelen depremin derinliği de 10 kilometre. Bursa'da neredeyse tam bir saat önce de bir deprem daha meydana gelmişti. 11.47'deki depremin merkez üssü ise yine Gemlik. Büyüklüğü ise 33,9 oldu. Bu arada Bursa'da meydana gelen deprem İstanbul ve çevre illerden de hissedildi diyelim. Son depreme baktığımız zaman büyüklük 4,2 olarak açıklandı. 12.57'de saat meydana geldi. Depremin derinliği ise 10 kilometre. Ondan bir saat önce de yani yaklaşık 11.47 civarında bir başka deprem daha meydana gelmişti. Depremin merkez üssü yine Gemlik. Büyüklüğü ise 3,9 olarak ölçüldü Richter ölçeğinden. Evet, bu arada Sağlık Bakanlığı'ndan da bir açıklama geldi. Şu ana kadar bakanlık birimlerimize bildirilen herhangi bir olumsuzluk bulunmuyor dedi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan da sosyal medya hesabından bir açıklama gelmişti. O da AFAD'la ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri saha taramalarına başlamıştır. An itibariyle herhangi olumsuz bir durum bulunmamaktadır deniyor. Evet, Bursa'da 12.57'de saat 4,2 büyüklüğünde bir deprem daha meydana geldi. Deprem hem İstanbul hem de çevre kentlerde hissedildi. Ama olumsuz bir durum yok. Hem İçişleri Bakanı hem de Sağlık Bakanı'nın yaptığı açıklamalarla.